Herkese merhaba. Dost Acı Söyler konseptiyle karşınızdayım. Biraz gerçekleri göreceğiniz, biraz kabullenmek zorunda olacağınız, biraz da artık ayağa kalkmanın gerektiğini fark edeceğiniz bir video olacak bu. Aşk acısı denen şey sinir bozucu bir şeydir. Kendini tanıyamayacağın şeyler yaptırır insana. Ne yazın tadı vardır, ne gündüzün, ne gecenin. Bu ruh hali kanın her damlasıyla tüm vücudu gezmeye başlar. Normal. Herkes yaşıyor bunu. Kimisi 2 ayda atlatıyor, kimisi birkaç yılda. Ama eninde sonunda geçiyor. Ah dönse keşke, ah yeniden olsa keşke. Cümlelerini kurup kurmamak sana kalmış. Canına kastetmiş bile olsa bir zaman düşünür insan bunu. Düşünsün düşünmesine de zaman o kadar merhametli değil işte. Son hız ilerlemeye devam ederken sen bu düşüncelerle, bu bunalımlarla kaldığın sürece o zamanı yakalaman zorlaşıyor. Bir uzun yol yolculuğu düşünün. Güzel bir tatil beldesine yolculuk yapıyorsun. Hayallerindeki tatili gerçekleştireceksin. Zaman da o bindiğin otobüs. Aşk acısı da midendeki bulantı olsun. İzin istedin, indin otobüsten. Oturdun, acıyı çekiyorsun. Ama otobüs beklemiyor seni. Bastı gidiyor. Sen dur birazdan geçer, ben yetişirim oraya diyorsun. Ama mideni kötü yapacak şeyler içmeye devam ediyorsun. Otobüs hızla giderken sen artık hem otobüse hem de o tatile uzaklaşıyorsun. Peki ne yapmalı? İşte bugün maddelerimiz bunlarla ilgili. Başlayalım hemen. 1. Anı yaşa. İlişkiler bittikten sonraki zaman diliminde belli süreçlerden geçer insan. Önce bir kızgınlık yaşar. Olanlara, olaylara sinirlenir. Sonraki zamanlar biraz durgunlaşır. Sonra geçmişe gider. Ah ne günlerdi diye geçirmeye başlar içinden. Vakit geçtikçe haklıyken haksız olduğunu kabullenmeye başlar. Belki de haksızdır zaten, o daha da yoğun işlemeye başlar içine. Sonrasında ilişkinin en güzel kısımlarını aklına getirmeye başlar. Böyle olunca da hep hayal dünyasında yaşamaya devam eder. Dönmesini hayal eder, geçmişte keşke şunu yapmasaydım der, dönerse bunu yapacağım der. Geçmişle gelecek arasında kaybolup gider. Şu anı es geçmeye başlar. Ne yapmalı peki? Şimdiki zamana dönmeli. O kafadaki kurgulardan uzaklaşmalı. Şu anki zamana odaklanmalı. Çünkü şu anı verimli geçirmezsen geleceğini de baltalarsın. Dün geride kaldı. Otur günlerce düşün. Aylarca geçmişle ilgili kendini suçla ya da haklı çıkar. Yine de tek bir zerresini kurtaramazsın. Dündü, bitti. Gelecekle ilgili hayal kurmak güzeldir. Ben de öneririm sık sık. Ama o hayalleri abartırsan bugünü kaçırırsın. Hayal aleminde kaybolur gidersin. Şu anı yaşamalı. Bir şeye mi başlayacaksın? Hemen harekete geçmeli. Dışarı mı çıkacaksın? Hemen çıkmalısın. Akşam çıkarım ya da yarın sabah aydınlıkta çıkarım. Değil, hemen. Arkadaşını mı arayacaksın? Hemen aramalısın. Bir işin, bir dersin, bir sınavın, bir yarım kalan bir şeylerin mi var?
Hemen başlamalısın. Şu anın kıymetini bilmeye başlayınca geçmişe saplı kalmaktan kurtulursun. Geleceğini de sağlama almış olursun. Şimdiki zamanın kıymetini bilin dostlar. Çünkü çok hızlıdır. Ve en kötüsü nedir biliyor musunuz dostlar? Senden giden şu anın tadını çıkarırken sen nasıl kullanacağını bilmezsen bir kez daha kaybedersin. 2. Teşekkür et. Bir ilişki yaşandı bitti. Bakın geri dönmesini bekliyor olabilirsiniz. Ondan nefret ediyor da olabilirsiniz. Kızgın da olabilirsin, şefkat dolu da olabilirsin. Hangi ruh haliyle olursan ol. İçindeki o duygular ayrılık sonrası devamlı karışır. Çorba olur. Allah belanı versin Necati, beni ne hallere düşürdün dedikten 2 dakika sonra senin Allah'ın yok mu be adam, ne olur bir ara bir mesaj at diye ağlarken bulursun kendini. Seni affedersem cümle alem üzerime asfalt döşesin Esra dedikten 5 dakika sonra dilimi arı kovanına soksaydım da sana onları söylemeseydim Esra derken bulursun kendini. Ne dersen de bir öyle bir böyle derken o ruh hali seni yorar. Bakın az önceki örneklerin tam tersi de oluyor. Ah kızlar, çok özledim. Ben de az değilim ya. Melek gibi adama neler söyledim. Alındı tabii. Açıyor sosyal medyasına bir bakıyor adam Çeşme'de tatilde. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Şeytan bu şeytan. İblisin insana bürünmüş hali. Sıralıyor da sıralıyor. Ne oluyor? Bu duygu karmaşası uzaklaştıramıyor ondan. İşte o yüzden yapmanızı önereceğim şey teşekkür etmek. Aç telefonu, yaşattığın her şey için teşekkür ederim de. Bas küfürü kapa. Yok değil tabi. Bak hemen elini telefona atanlar oldu. Ben biliyorum. Teşekkürü içinden edeceksin. İyi ya da kötü bir şey yaşadın. Olgunca içinden teşekkür et. Bu bir savaş değildi. Bundan sonra topraklarını kaybetmiş bir ülke tadında geçirme günlerini. Hakimiyetini aldığın bir evcil hayvan da değildi. Şimdi ne yapacak acaba diye düşünmen gerekmiyor. Her şey için teşekkür et. Bu sayede içindeki duyguların karmaşıklığı çözülür. Bu sayede artık duygular seni yormamaya başlar. Yarım bırakma içindeki hiçbir şeyi. Teşekkür et, bitir. Gerçekten bunun çok iyi geleceğini fark edeceksin. Teşekkür edince yolu göstermiş olacaksın. 3. Vazgeçtiğini göster. Teşekkür edilir, içten vedalaşılır, bir rahatlama yaşanır. Olacak galiba ya. Bakayım acıyor mu? Yok ya, geçti. Başardım valla. İyiyim iyi. Bakayım bir şey paylaşmış mı? Dedin ya, bitti. Süreci sıfırladın. Tekrar başa sarman lazım. Ona bakarak hem kendi inancını zedeledin hem de ona hala peşindeyim dedin. Yok görmedi, ben gizli gizli baktım deniyor genelde. Fark etmez. O görmese bile sen biliyorsun artık. Vazgeçemediğini bir kez daha ispatladın kendine. Olmaz. Önce kendine ben vazgeçeceğim diye söyleyeceksin. Olmadı, yolu açık olsun, mutlu olsun diyeceksin. Hangi yolda yürüyor, o yolda ne düşünüyor, ne paylaşıyor bakmayacaksın artık. Herkes yoluna gitmek durumunda. Teşekkür ettin.
Kimsenin kimsede bir hakkı kalmadı artık. Yoluna devam etmelisin. İyileşmek için devam etmelisin. Daha güçlü olmak için devam etmelisin. Her şeyden önce sensizliği seçtiği için inadına devam etmelisin. Vazgeçtiğini göstermen çok önemli. 4. Pozitifi seç. Ayrılık sonrası depresyona girer çoğunlukla insanlar. Ama bu bir seçimdir. Sen seçersin olumsuzlukları aslında. Yok ben seçmem falan diyorsun belki ama değil işte. Gerçekten sen seçersin. Bir tane olumsuz bir duygu seçersin. O negatif duygu bir sürü kendi gibi hisler doğurur sana. Hüzünlü hissedersin kendini. Dünyanın en çirkiniymiş gibi hissedersin bazen. En şanssız olduğunu düşünürsün. Ayak küçük parmağını kapıya çarparsın, oturursun beni buluyor her şey diye ağlarsın. Bir acıdır. Biraz söyleyince hissettim valla. Üst üste gelir, her şey seni bulur. Tekrar söylüyorum, bu bir seçimdir. Çünkü buna izin vermişsindir. Seçimi pozitiften yana kullanmalısın. İyi hissetmelisin kendini. Elinde olmayanları değil, olanları düşünmelisin. Bu tarz durumlarda elinde olanlar sana güç verir. Bir yetenek de buna dahildir, bir dost ortamı da. Özgürlük de buna dahildir, hala düşünme yeteneğinin var olması da. Bir kere pozitifi seçersen bu da kendi gibi pozitif düşünceler doğurur. Daha iyi hissedersin. Aynaya baktığında kendini beğenmeye başlarsın. Hallederim ben ya derken bulursun kendini. Dedim ya, bu hisler birbirini doğurur. Birden iyileşmeye başlamazsın belki ama iyileşmeye başlıyorum dersin. Unutma, bu bir seçim. Olumluyu seçersen olumlu yaşarsın. 5. Başarabileceğine inan. Ben şu burçtayım Gürkan, bizde öyle kolay olmuyor o işler. Bizim yaşadıklarımız çok farklı Gürkan, bize uymuyor bu söylediklerin. Bu tarz cümleler kuruyor olabilirsin muhtemelen. Ben binlerce hikaye dinlemişimdir. Onlarcasını da bizzat yaşamışımdır. Ben hiçbir şey yaşamadığı halde ilişki uzmanıyım diye dolananlardan değilim. Yaşamadığım, tecrübe etmediğim hiçbir şey anlatmam size. Var öyleleri çünkü. Bakınca kuzum yaşamadığın şeyleri ne anlatıyorsun diyeceği geliyor insanın. Neyse, birçok şey yaşamış olabilirsin. Kimsenin yaşadığı şeyi küçümseme. Bir günlük ilişkiye bile saygı duyarım ben. Bir duygu doğurmuştur sonuçta. Ama şunu da iyi bilirim. Ne yaşarsan yaşa. Ne durumda olursan ol. İnsanın başaramayacağı, üstesinden gelemeyeceği hiçbir duygu yok. Bir tek istemeye bakar. O yüzden ben başaramam, ben yapamam, ben beceremem diye geçirme içinden. Yaparsın. İsteyince her şeyi yaparsın. Yolda verirsin, tebessümle de anarsın, mutlu olsun diye de içinden geçirirsin, mutlu olacağım diye de hissedersin. İstemeye bakar. O yüzden inanmalısın kendine. Kendine inanmadığın sürece hiçbir şey seni kurtaramaz. Yani sevgili dostlar, eğer biri sizden gitmek istiyorsa burada elinizden geleni yaptıysanız, suçsuzsanız dur demek yerine bir an önce iyileşmeye çalışmak gerekir. Gidene yol verin. Çünkü yol isteyen kişiyi, gitme çabasında olan birini tutamazsınız. Tutmamalısınız zaten. Kendinize saygı için tutmamalısınız. Güçlü gözükmek adına tutmamalısınız. Sizden gitmek isteyene yol verin. Gün gelir o verdiğin yol sayesinde kendine saygın artar. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.